İlk örneğimiz kolaydı. Bunun için ipucu vermeme gerek yok. Ne yazıyor ekranda? To yazıyor arkadaşlar. To'yu neyle yazmış? Çimenlerle yazmış. Yani çimento olacaktı arkadaşlar. Evet, bir ipucu veriyorum. Ekranda yazan ıcı kelimesi hangi renkle yazılmış? Bunu kullanabilirsiniz ipucu olarak. Evet, bu kadar ipucu yeterli. Bulmuşsunuzdur umarım. Öncelikle ne yapıyoruz? Icı'yı yazıyoruz. Yazdık. Neyle yazılmış? Beyaz renkle yazılmış. Beyazıcı. Beyazıcı diye bir kelime yok. O zaman beyazın eş anlamlısı olan ak kelimesiyle değiştiriyorum. Ve kelimemiz akıcı oldu. Üçüncü örneğimiz gerçekten zor bir resfebe. Bunu ilk anda bulabilen varsa büyük bir alkışı hak ediyor. İpucumuz sondaki J ile alakalı arkadaşlar. Evet, bunun için de bu kadar ipucu yeter. Çözelim birlikte. Burada bizi ilgilendiren harf J harfi. J'yi yazıyorum. J'nin buradaki özelliği bütün harflerin en sonuna yazılması. Yani en sonda olması. Sonda J harfi var. Okuyunca ne oldu? Sondaj oldu arkadaşlar. Sondaj kuyu kazarken kullanılan bir makine. Bunun için de size bir ipucu. Yazılan yazının ne kullanılarak yazıldığını düşünerek yapacaksınız. Ekranda şüt yazıyor arkadaşlar. Bozuk paraları kullanarak yazmış. Yani parayla şüt yazmış. Kelimemiz ne olacakmış? Para şüt olacak. Bulanları tebrik ediyorum. Beşinci örneğimiz arkadaşlar, buyurun. Bu soru için ipucumuz notaların değerlerini kullanacaksınız arkadaşlar. Bir ipucu daha arkadaşlar. At resmini ters koymuş. Evet, beraber çözelim artık. At resmini ters koymuş. At kelimesini tersten yazarsam ta olacak. Sonra R harfimiz var. R'den sonraki notaların hepsini tek tek yazacağız. İlk notamız arkadaşlar bu. Bu nota La notasıdır. La'yı yazdım. Sonra Fa notası var. Sonra R notası var. Sonra da Si notası var. Bundan sonra kelimemi okuyorum. Tarla faresi cevabımız. Örnekleri anlatmadan önce sizin bulmanız için size biraz süre vereceğim. Siz bu arada videoyu durdurup cevabınızı bulmaya çalışın. Daha sonra ben size küçük ipuçları vererek cevabı bulmanızı sağlayacağım. Evet, ilk ipucum bunlar çizgi değil arkadaşlar, harf. Umarım bulabilmişsinizdir. Resmimizde L yazıyor arkadaşlar. Bakalım kaç adet L var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane L. At yarışlarında oynanan bir oyunun adı arkadaşlar altılı. İkinci örneğimiz Rümeysa'nın bize gönderdiği resfebe arkadaşlar. Buyurun bulmaya çalışın. Yine küçük bir ara veriyoruz. Videonuzu durduruyorsunuz.
En başta gördüğünüz şekil bir matematiksel sembol. Sembolün adını bilmeyenlerin bunu bulması biraz zor olabilir. Bu sembolümüzün adı alfa. Burada da B yazıyor arkadaşlar. Cevabımız alfabe olacaktı. Rümeysa'ya teşekkür ediyoruz. Siz de resmlerinizi bize yollarsanız videolarımızda sizin resmlerinizi de yayınlarız arkadaşlar. Üçüncü resmimiz buyurun. Buna benzer bir örneği geçen birinci örnek videomuzda da yapmıştık arkadaşlar. Bize ipucu veren en baştaki C hecesi. Evet, ipucumuz C demiştik. C'yi önemli kılan bütün harflerin en başında olması. Yani C başta. Kelimemiz baş tacı arkadaşlar. İpucumuz ortadaki sembol iskambil kağıtlarındaki bir kartın adı arkadaşlar. Adı maça. Çözelim. En başta bir L var arkadaşlar. L yazıyoruz. Sonra da Y var. Bu da maça kartının sembolü demiştik. Maça yazıyoruz. Maça yazıyoruz. Ne oldu? Elma çayı kelimemiz elma çayı oldu. Burada ipucuna gerek yok arkadaşlar. En başta B harfimiz var. Sonra matematikteki artı sembolü, sonra da N harfi var. Okursanız Bartın olacak arkadaşlar. Bu resimde Bartın'dan bir resim. Bunu çözmeniz için biraz zaman tanıyacağım arkadaşlar. Ve arada size ipuçları vereceğim. Birlikte örneklerin cevaplarını bulacağız. Buyurun ilk örneğimize başlayalım. İlk ipucumuz bilmeyenler için ilk sembolümüzün adı pi arkadaşlar. Matematikte kullanılan bir sembol. Evet, çözelim. Anlamışsınızdır herhalde. İlk sembolümüz pi. Sonra Y harfi var. Burada rakamla 10 yazıyor. Biz bunu sayıya çevirdiğimizde 10 oluyor. Cevabımız satrançta kullanılan bir taş olan piyon. İkinci örneğimiz. Buyurun arkadaşlar. Bunun için ipucu vermeme gerek yok herhalde. Bulmuşsunuz zaten. Burada Z harfi var arkadaşlar. Kaç adet Z harfi görüyoruz? 2 adet Z harfi görüyoruz ve kelimemiz ikiz arkadaşlar. Buradaki ipucumuz ters olarak verilen resmin yazılışını da tersten yazmanız gerekiyor. Evet, çözelim birlikte. En başta K harfimiz var. İkinci olarak bir ayı var arkadaşlar. Oyuncak ayı. Ayıt kelimesini tersten yazarsanız ıya olacaktır. Sonra F harfi, sonra da bir parça et var arkadaşlar. Okursak kıyafet kelimesine ulaşıyoruz. Zor bir resfebe. Buyurun arkadaşlar. Buna benzer örnek çözmemiştik videolarımızda. Buyurun bakalım.
Bunda verecek ipucu yok arkadaşlar. Bunu birlikte yaparsak daha iyi anlayacaksınızdır. Öncelikle büyük kelimemizde yet yazıyor. Yet kelimesinin içinde de eh yazıyor arkadaşlar. Size şöyle bir örnek vereyim. Mesela çorbaya şehriye koyunca ne oluyor? Şehriyeli çorba. Burada da yet kelimesinin içinde eh var. Ehli yet oluyor. Birleştirip okuduğunuzda da ehliyet kelimesine ulaşıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi bir sonraki resmimizle devam edelim. Bu örneğimizdeki ipucu da arkadaşlar N harfinin farklı olmasıyla alakalı. Hemen bakalım. Ş ve N harflerimiz var. Ş ve N yazdım. Burada N harfini Ş'den farklı kılan şey ne? Büyük olması değil mi? Ş büyük N. Olmadı. O zaman büyük kelimesinin farklı ifade şekillerini bulacağız. Ne diyebiliriz? İri diyebiliriz. O zaman kelimemiz şirin olur arkadaşlar. Bir resfebe örnekleri videomuzun daha sonuna geldik.
Siz durdurup kendiniz çözmeye çalışın öncelikle. Buyurun ilk örneğimizle başlayalım. Buradaki ipucumuz aradaki çizgi bölme işlemi anlamına geliyor. Hemen birlikte çözelim. Arkadaşlar kelimemiz gece. Bunu ikiye bölmüş. Bir şeyi ikiye bölerseniz ne yaparsınız? Yarısını alırsınız. Yani kelimemiz gece yarısı olacaktı. İkinci örneğimiz buyurun. İpucumuz kullanılan makine ile ilgili arkadaşlar. Hemen cevabı birlikte bulalım. Fotoğraf makinemizin ekranında acı yazıyor arkadaşlar. Şu an fotoğraf makinesiyle acının resmini çekiyor. Kelimemiz de acı çekmek oluyor arkadaşlar. Bu resfebe biraz tam çıkmamış arkadaşlar. K kelimesinin içinde ara yazıyor arkadaşlar. Buyurun. Cevabı birlikte bulalım hemen. K harfinin içinde ara yazıyor arkadaşlar. Bir önceki videomuzda benzer bir örnek yapmıştık arkadaşlar. İçinde ara olan K harfi, yani aralı K harfi, birleştirip okursak aralık kelimesi olduğunu buluruz. Bir sonraki resfebeye geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Şimdi bir sonraki örneğimize geçebiliriz. Bu resfebe de arkadaşlar Nuray adlı arkadaşımızdan geldi. Biraz ipucu oldu ama olsun, yine de arkadaşımızın ismini söylemiş olalım. Buyurun çözmeye çalışın bakalım. Bunun için ipucu vermeye gerek yok herhalde. Birlikte çözelim. Öncelikle burada arkadaşlar bir ay var. Onu yazalım. Ay. Buradaki run kelimesini ok bize tersten okumamızı söylüyor. Nur diye okursak Nuray kelimesi oluyor. Nuray arkadaşımız kendi adının resfebesini oluşturmuş.
Evet, bunun için de ipucuna gerek yok arkadaşlar. Daha doğrusu ipucu verecek bir şey yok. Öncelikle bir önceki videolardan hatırlıyorsunuz. Buradaki fili ters olarak koyduğu için lif yazıyoruz arkadaşlar. Burada da bir yazıyor. Bir lif. Bir lif diye bir kelime olmadığı için buradaki bir kelimesini çağrıştıracak başka bir kelime arıyorum. Tek kelimesi, o zaman cevabımız teklif oluyor arkadaşlar.